Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Akşehir 9 kilometre. Arkadaşlar ben dün Seyit Gazi'den çıktım. Afyon'a geldim. Afyonkarahisar'a. Bir gece orada kaldım. Şimdi de Afyon'dan çıktım. Akşehir'e doğru gidiyorum. Arkadaşlar buradan nereye gidiyorum ben? Buradan Bozkır'a gideceğim. Ama önce kendi memleketime, kendi köyüme uğrayacağım. Isparta'nın Çiçekpınar kasabası var. Oraya uğrayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hava bulutlu bir hava var. Yani şu an saat 12. Ama sanki akşam karanlığı gibi. Güzel yağışlar var. Daha yeni kesildi burada. Ama bulutlara bakılırsa bayağı yağacak gibi. Çiçekpınar'a uğrayacağım. Ondan sonra Bozkır'a devam edeceğim. Karacahisar köyüne gideceğim. Hasan Ay diye kardeşim var. Onu ziyaret edeceğim. Onun da YouTube kanalı var. Anadolu'da Zaman diye. Onun yanına uğrayacağım. Bakalım yolda neler yaşarsak size göstereceğiz inşallah. Haydi devam edelim. İstikamet Akşehir. Ondan sonra Çiçekpınar. Kendi memleketime gidiyorum. Haydi devam. Merhaba arkadaşlar, Gurbet Yolları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Arkadaşlar şu an Akşehir'e girdik. Evet, şu an Akşehir'e girdik. Arkadaşlar İstanbul'dan başladık. İstanbul, Bursa, Eskişehir, Seyit Gazi, Afyon ve şu an Akşehir'deyiz. Akşehir'den sonra Isparta'nın Şarkaraç ilçesine geçeceğim. Kendi köyüme uğrayacağım. Ondan sonra Konya, Bozkır'a devam edeceğiz. Turumuz böyle devam ediyor. Bakalım ondan sonra nereye gideceğimi daha planlamadım. Bakalım güzel geziler yaparız. Haydi devam ediyoruz. Beğenip paylaşmayı, yorum atmayı, nokta dahi olsa yorum atmayı lütfen unutmayalım. Böylece daha çok kişiye ulaşırız. Daha çok kişinin bizi izlemesini, bu da bizim kanalımızın daha da büyümesini sağlar. Arkadaşlar onun için yorumlarınızı esirgemeyin. Nokta dahi olsa, bir kalp dahi olsa, yani herhangi bir emoji falan atabilirsiniz. Yani bir şeyler yazmak zorunda değilsiniz. Yeter ki Kısacık bir yorum olsa da yeter yani. Haydi devam ediyoruz. Akşehir'den şimdi bu yoldan çıkacağım. Ben Isparta'ya doğru gideceğim için Akşehir Beli var burada. Hemen şu karşı karlı dağlar var. O taraflara doğru döneceğim ben. İnşallah yolumun üstünde kar yoktur diye ümit ediyorum. Mevsimlik lastikler var arabanın üzerinde. Zincir var ama o dağlarda pek işe yarayacağını zannetmiyorum. Ama ümit ediyorum ki yol açıktır. Bir şeyler olursa da tabii ki yaşadığım şeyleri size an be an göstereceğim. Haydi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Gelendost Isparta 500 metre sonra sağdan çıkıyor. Biz de buradan çıkacağız. Buradan devam ederseniz direkt Konya'ya gidiyor. Akşehir Beli bayağı tepeleri karlı gözüküyor ya, bakalım. Yukarıda can kurtaran var. Orası genelde ilk karlanan bölge. Bakalım öyle bir şey göreceğiz mi? Haydi devam. Isparta 141 kilometre, Gelendost 61 kilometre. Benim gideceğim köy orası da 60 kilometre. Yalnız Gelendost sağ tarafta, ileriden bir sol tarafa çıkış yapacağız Konya'ya doğru. Konya Beyşehir'e doğru. Arkadaşlar az sonra karşıda gördüğümüz dağların ta tepesine kadar tırmanacağız. Evet, yol ayrımına geldik şu an. Buradan sola dönerseniz Doğanhisar Hüyük'e doğru gidiyorsunuz. Ben tırmanışa geçiyorum şu an. Arkadaşlar bayağı çıktım şu an. Tabii tepesine değil de. Bayağı yüksekteyiz şu an. Daha burası başlangıç. Sisli dağların içine doğru gidiyorum. Oo, çok soğuk. 4 çekmedi. Evet arkadaşlar.
Daha çıkacağız yukarıya. O dere akıyor aşağıda. Oo. Ya Allah korusun, buradan bir aşağıya araba yuvarlanırsa var ya, hiç şansımız yok. Şurada çok güzel dere akıyor. Dağların tepesinde kar var, sis var. Oo, güzel bir mağara var yukarıda. Adam epey fişek sıkmış burada. Arkadaş ne yaptın böyle ya? Hı. İçip içip sıkmışlar. Tişörtte de soğuk oluyor ya. Devam edelim. Kazıttırdık. Evet arkadaşlar Yellibel rakım 1600. Şu an Akşehir Beli'nin en yüksek noktasındayım. Yani arabayla geçilen en yüksek noktası Yellibel. Rakım 1600. Amcam buraya çay yeri yapmış. Keçi kesmiş, koyun kesmiş. Ne kestiyse içeride bir şeyler var. Tam yerine işletmeyi kurmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu taraflar bayağı karlı. Yol kenarında da karlar var. Zaten Akşehir Beli'nin en tehlikeli noktası burasıydı. Daha önceden de burayı biraz daha genişlettiler. Etraflarına bu koruma demirlerini yaptılar. Ama gerçekten muhteşem bir manzara var. Anlatılmaz yaşanır. Bakalım bizim Isparta tarafı çok daha yoğun karlıymış. Kar görebileceğiz mi? Davraz Kayak Merkezi'ne şiddetli kar yağıyormuş. İnşallah sizi oraya da götüreceğim.
Haydi devam ediyoruz. Çayı görmeden paçayı sıvarsan ne olur? İşte bu olur. Aşağıya indim. Karlı dağlar bitti. Her taraf kupkuru. Kar yağıyor dediler bir de ya. Bu nasıl iş ya? Sadece dağlara yağıyor herhalde. Enteresan. Evet arkadaşlar, yol ayrımına geldik. Şarkıkaraağaç, Konya sol tarafa. Gelendost, Eğirdir, Isparta, Antalya sağ tarafa doğru gidiyor. Biz sol tarafa doğru devam edeceğiz. Memleketime 19 kilometre kaldı. Çiçekpınar kasabası. Şarkıkaraağaç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Şarkıkaraağaç 15 kilometre, Beyşehir 70 kilometre. Yani Bozkır'a giderken Beyşehir üzerinden gideceğiz zaten. Şu an oraya 150 kilometrem falan var. 150 kilometre sonra Bozkır'dayım. Haydi devam. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Çiçekpınar sağa doğru. Biz de döneceğiz bu yana. Köyüme 2 kilometre kaldı. Arkadaşlar karşı dağlar Kızıldağ. Oraya da oranın tepesine de tırmandım. Çok güzel bir de videom var. Karşı dağın tepesine bayrak direği ve bayrak dikmiştik. Onun videosu da var. Ona da bakmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar. Burası benim köyüm. Çiçekpınar kasabası. Sizi hemen bir bayrak karşılıyor. Orta mahalle.
Yok gayet canım, öttür gayet. Evet arkadaşlar, kendi köyümden çıktım. Şu an Beyşehir'deyim. Su kemerlerinin orasındayım. Gördüğünüz gibi burada Beyşehir yazısı var. Buradan Konya, Bozkır, Karacahisar köyüne gideceğim. Hasan Ay kardeşimin yanına. Onun da YouTube kanalı var. Anadolu'da Zaman diye. Onu ziyaret edeceğim. Bakalım onunla video çekebileceğiz mi? Aslında yazıştık ama bakalım. Onun da şu an çok yoğun zamanı. Keçileri var. Onların da doğumları var. Ama şansımı deneyeceğim. Oradan da Antalya'ya geçeceğim. Bugün Beyşehir'de Ali Bilir diye bir otelde kalıyorum, konaklıyorum. Güzel bir otel. Tam şehir merkezinde. Beyaz Park. Burası da enteresan. Ama içerisi hep couples dolu. Yalnız girmek abes olacak. Neyse biz de şehir turu atalım. Karşı tarafta da bir kafeterya var. Her tarafta gençler var. Bu taraf sahil. Beyşehir Gölü.
Buradan Seydişehir yoluna gireceğiz. Önce Seydişehir, sonra Bozkır, ondan sonra Karacahisar Köyü. Sol tarafta Eşrefoğlu Camii var. Çok muhteşem bir yapı. Bir ara onu da göstereyim. Tabii yazın olur ancak. Evet. Sola doğru dönerseniz Hüyük Isparta, direkt Konya, Seydişehir Antalya, sağ tarafa döneceğiz. Haydi devam. Arkadaşlar Seydişehir'e geldik. Hemen girişte koskocaman bir fabrika karşılıyor sizi. Evet arkadaşlar, Bozkır yazdı. Direkt gideceğiz. Tınaztepe mağaraları varmış. Arkadaşlar yani Seydişehir'in sırtında gerçekten muhteşem dağlar var. Ağaçlar tam sırasında girdi. Neyse biraz sonra. Arkadaşlar bu az önce yanından geçmiş olduğumuz fabrikanın ismini bilen varsa yazsın yorumlara. Arkasında da muhteşem karlı dağlar var yani gerçekten. Kayak bile yapılabilir yani oralarda. Haydi biz devam ediyoruz Bozkır'a doğru. 57 kilometremiz var arkadaşlar.